Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün aşure yapacağız. Hazırlanışına geçiyoruz. 2 su bardağı buğdayımızı derin bir kabımıza boşaltıyoruz. Klasik su bardaklarından kullanıyorum. Genelde hepimizin evlerinde bulunur. Evet, boşalttım. Bir gece beklettik. Şimdi buğdayımızın suyunu süzüyoruz. Ve buğdayımı tencereme boşaltıyorum. Boşalttım. Üzerine 16 su bardağı sıcak su ilave edeceğiz buğdayın. Tabii ki siz damak tadınıza göre şekeri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Aşurem oldu. Ocağı kapattım. Aşuremizi kaselere aldık. Şimdi süslemesini Yaren yapacak.
Evet, bugün süslemeyi ben yapıyorum. Biraz cevizlerin kırıklarını aşurenin üstüne ilave ediyoruz. Fındığın kırıklarını da ilave ediyoruz.
Harika fındık kırıkları. Evet.
Az az. Süsleyici.
Şu an 43 yaşındayım. 23 yaşına kadar kitap, gazete çok rahat okuyabiliyordum. Daha sonra azaldı ve tavuk karası yavaş yavaş gidiyor. Birden gitmiyor. Şu an hiç görmüyorum. Pandemi döneminde biz de herkes gibi çok sıkılmıştık. Kızım Yaren ile birlikte mutfakta kahve yaparken videoya çektik. Hoşumuza gitti ve sonra farklı tariflerle videolar çekmeye devam ettik. Daha sonra Görme Engelli Rahime ile Kızı Yaren'in Mutfağı adında YouTube kanalımızı açarak içerik üretmeye karar verdik. Görme engelli arkadaşlarımdan sorular gelmeye başlayınca ben kendimi daha çok sorumlu hissettim ve bunu farkındalık oluşturmak için fırsata dönüştürdüm. Engellilerin toplumsal hayata katılımları için bu kanalımın önemli olduğunu düşünüyorum. Kanalımın yayılmasını, duyulmasını istiyorum. Yapabildiğim bir yemekse tabii ki istek üzerinde de yapıyorum. Karışık kek, kurabiye, yemek, yani her türlü tariflerden yapıyoruz. Mesela fırında kurabiyeleri pişirirken kurabiyelerin çok pembeleşmemesi gerekiyor. Ve bunu bize sesli olarak erişilebilir bir hale getirirlerse bizim için daha kolay olacaktır, daha verimli olacaktır. Kurabiyeleri pişirirken ilk başlarda çok pişiriyordum ya da yakıyordum. Daha sonra sık sık yaparak bunu artık kendime çözüm olarak Dokunuyorum. Dokunaraktan biraz kabarıyor ve sonra piştiğini daha rahat anlayabiliyorum. Kek, kurabiye gibi tarifleri yaparken daha önce zorlanıyordum. Ve sonra sık sık yaparak kendime çözümler buldum. Kes.
Ne sorun var ya? Bekle.
Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.